Lan ışınlandım. NATO'nun ilk üve. Uğraştık krallık. Ne uğraştık krallığı lan, ne diyorsun, Birleşik Krallık diyeceğim. Ya zaten herkes biliyor hocam, niye bu derslere geliyorsun?
Hocam kim geldi?
Bir dakika sonra İtalya gelir.
Hocam geldim, soruyu sorun.
En uzun ve en kısa yaşayan ülke konumuz şaka lan şaka, Osmanlı'nın kuruluşu ve yıkılışı. Bu kadar çocuklar. Sıradaki dersimiz. Çocuklar, Birleşmiş Milletler kaç yılında kuruldu? Ay hocam bir kötü oldum, evime gidebilir miyim hocam? Bak bu.
What the F asterisk asterisk asterisk.
Miyav. Ne oldu lan? Unga onga. Ağzız. Ulan terbiyesiz. Oha lan, ne yapıyorsun hocam? Ağzım. Aa terbiyesiz hoca. Tamam. Videoda yeni başladı.
Birader sen hayırdır? Yalnız aslanım. Bak sen!
Yendik sizi ulan, ne oldu ne oldu lan bir arkeolog. Al sana, seni hiç sevmiyorum. Çocuklar bugün oyuncakların adını anlatacağım, şaka lan şaka gül diye ya benim adım ne? Şey NATO hocam, NATO. Peki benim arkadaşımın adı ne? Almanya, Avrupa abi diğerleri, Avrupa hocam. Yeni öğrencimiz geliyor.
Kendini tanıtır mısın oğlum?
Adam NGILT RE9 Yoknayam Londrad Doctum 2013 Doctum Hokum. Amagaliba Anamba Bomb Yul Dior Yani Sen Yul Deerson.
Oğlum lütfen Türkçe konuş.
Number. Yes.
Fufo. Çocuklar, Birleşmiş Milletler kaç yılında kuruldu? Öyle bir şey yok, ben şu an ağlıyorum. Sus lan. 1945 Almanya o sırada. Almanya sustu, neden sustun oğlum?
Z not ZA asterisk.
Naz ne, öyle bir ülke yok, doğru lan babandı. Hocam bence Birleşmiş Milletler Naz düşmanı diye galiba ondan söylemedi. Aa doğru ya. O zaman Naz işten lan, ben değildim patron, aklım gitti ama yardımcısıyım patronun. Zil çaldı çocuklar. Tamam hocam ve son. Abone olup atmayı. Sizleri seviyorum, bay bay. Kendinize iyi bakın. Son.